Dizinin devamı arkadaşlar. Daha deminki videom bir anda kesildi. Ne olduğunu bilmeden. O yüzden devamını çekmek zorundayım şu anda. İkinci bölüm aslında bir aynı bölümmüş gibi. Gel kızım. Tamam. Hadi üstümüzü değiştirelim. Şunu ben şuraya bırakayım da. Kızım ben üstümü değiştireyim. Tamam ben ilk ben üstümü değiştireceğim. Bunu buraya. Bunu buraya. Hadi bunlarla oynayamam lazım. Şunu şimdi şuraya koyayım. Gecelik giyeceğim. Tamamdır. Şunu da koyayım. Cüzdanımı hemen şimdi şunları da yerleştirmem lazım. Tamamdır. Şunu da asayım artık nereye asacaksam yani. Her neyse şurada kalsın şimdilik de. Ay. Tövbe. Tövbe tövbe, bu kim lan? Bilinmeyen numara diyor. Buyurun. Merhabalar Ecem Hanım, size görüşüyorum. Yani Ecem Yıldırım. Evet, bana görüşüyorsunuz, buyurun. Ee, avukatlıktan arıyorum ben. Buyurun. Yarın saat altı gibi bir e, avukat e, görüşmemiz ay görüşmemiz vardı. A, a, tabii ki de geleceğim. Tamamdır. Saat altı gibi lütfen orada durun. Tamam. Ha bir de e, kendinize birkaç e, adı neydi ya onun? Şey alın. Aa, görgü tanığı alın. Tamam, alacağım. Sen görürsün şimdi. Senin kimmiş benim kızımı almak? Arkadaşlar akşammış gibi şimdi akşam yapmayı unutmuşum. Hadi uyuyayım. Ben de uyuyayım artık. Çok yıllar geçti. Çok düştüm hale. Of, sabahın köründe ne oldu ya? Ya sabah altı ya. Of. Ne oldu? Niye ben sabah altısına alarm kurmuşum?
Bugün şey vardı doğru ya. Hem üstümü değiştirmem lazım. Tabii iş kadın gibi giyineyim de. Beni küçük düşürmesinler. En güzel avukatı ben tuttum. Ne giysem? Açık bir şeyler mi giysem? Yes, olur. Niye olmasın? Kızım hollama ya. Ee, ne giysem? Bu nasıl? Niye böyle saçma şeylerim var? Ay arkadaşlar şu anda var ya. Hadi ben alıp geleyim tokayı. Arkadaşlar burada üstünde yaşadım. Hadi çıkayım artık. Canı da haber vereyim. Ay ben çıkıyorum. Aa. Kızım nereye sabahın altısında ya? Of. Kızım nereye sabahın altısında? Ay, söyleyemem. Yoksa evet anne. Ay, kızım ben de geliyorum dur. Ay gelme sen. Kızım geleceğim. Ay bak sen gelme. Bak benim bir sürü gök tanığım var. Üf, kızım tamam sonra bana haber vereceksin tamam mı? Ben Maria'nın yanına gidiyorum. Tamam. Şunu bir kapatamıyorum. Evet çocuklar. Bugün çocuk davasıyla birlikteyiz. Boşanma davasıyla çocuk davası. Görgü tanıklarımız, yani tanıklarımız, bir dakika. Bey tanıklarımız. Evet, şimdi herkesi de dinleyeceğim. İlk öncelikle bu taraf başlasın. Ee, şimdi şöyle, şöyle söylemem gerekiyorsa ilk önce ben konuşacağım. Pardon, buyurun. Çocuk hakkında neden sizde olmasını talep edersiniz ve neden böyle bir şey istediniz? Birincisi çocuğum benim çocuğum, yani ben doğurdum. İkincisi ise aslında biz boşanmadan önce çocuğum, yani tam boşanma kararında e, e, Bur Bırak mıydı? Berk miydi adını unuttum. Berk Bey. Artık Bey diyorum. Dedi ki çocuğunu da al defol git. Set kaydı da var bende. Anladım. Sırada Burak Bey. Çocuğun sizde olması için ne gibi taleplerde bulunursunuz? Çalışıyorum. Param çok. Bir de evet çocuğunu al git dedim. Evet yazıyorum beynime. Ama öyle değil yani sonsuza kadar git anlamında değildi.
Asıl sana ne oluyor ya? Dedim çocuğunu al. Dit dit vurur. Sessizlik. Tanıklardan duymak istiyorum. Ben söylemek istiyorum. Buyurun. Adınız? Adım Can. Soyadınız? Çek mi? Ne diyor şey arkadaşlar? Çelik. Ee, evet, seninle geldim. Birincisi buraya e, kaç kere kızın kapısına gelip buna kavga etti. Tamam. İkincisi ise ben söylemek istiyorum. Onu rahatsız ediyor. Yani bence talep hakkı kızda olması lazım. Erkek tarafı Berk Bey tarafından bakalım. Bence onun tarafından olacak çünkü erkek çalışabilir. Bence de. E, birincisi ben okuyorum, çalışabilirim. Annem, annem babam var, eve para getiriyor. İkincisi evi tek kat, benim evim iki kat, çocuğuma daha iyi bakabilirim. Bu kadar. Evet, kararı almak almışımdır. Kararım yani tam olarak çocuk çocuğun kimden olacağını belirliyorum.